Hatay'da otomobiliyle seyir halindeyken tabancayla ateş ederek yol kenarındaki sokak köpeğini öldüren zanlı gözaltına alındı. Merkez Antakya ilçesi Üzümdalı mahallesinde hayvan durumu izleme mobil uygulamasına ve yüz on iki acil çağrı merkezine bir sokak köpeğinin yol kenarında öldürülmüş olarak bulunduğu ihbarı üzerine İl Jandarma Komutanlığı Çevre Doğa ve Hayvanları Koruma Timi ile Antakya İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri çalışma başlattı. Ekipler olay yeri civarındaki güvenlik kamerası kayıtlarından köpeğe ateş edilen otomobilin plakasını belirledi. Otomobilden zanlının adresine ulaşan ekipler köpeğe ateş ettiğini belirlediği otuz altı yaşındaki zanlıyı ikametinde gözaltına aldı. Şüphelinin ifadesinde benim köpeğim de sahipsiz bir köpek tarafından öldürüldü. Bu yüzden sokak köpeğini görünce yanımda bulunan ruhsatlı tabancamla bir el ateş ettim dediği öğrenildi. Jandarmadaki işlemleri tamamlanan zanlı bin dokuz yüz iki lira idari para cezası uygulandıktan sonra savcılık talimatıyla serbest bırakıldı.